Merhaba arkadaşlar, ben Elif. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle severek tükettiğimiz asma yaprağının kış için 3 farklı saklama yöntemini paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Asma yaprağını seçmek ve saklamak oldukça özen ister. Öncelikle asma yaprağı alırken nelere dikkat etmek gerek onu paylaşmak istiyorum. Yaprağınızı alırken iki elinizin arasında bu şekilde yuvarladığınız zaman eğer yaprağınız yırtılmıyor veya kırılmalar olmuyorsa, yaprağınız aynen ilk haline geliyorsa o yaprak taze yapraktır arkadaşlar. Pazarda bu şekilde deneyerek alabilirsiniz. Yapraklarımızı seçerken açık renkli, ince ve damarsız olmasına özen gösterelim arkadaşlar. Ben kış için saklayacağım yapraklarımı Mayıs ayı bitmeden çekirdeksiz üzüm yaprağı alıyorum arkadaşlar. Çekirdeksiz üzüm yaprağı tüysüz, damarsız, yüzeyi pürüzsüz oluyor ve hafif ekşimsi tadı olduğu için de sarması da çok lezzetli oluyor. Evet arkadaşlar, yapraklarımızı nasıl yaptığımıza geçelim isterseniz daha fazla uzatmadan. Öncelikle yapraklarımızı güzelce birkaç su yıkadım. Üzerindeki tozu, toprağı, kiri gitmesi için birkaç su güzelce yıkadım. Daha sonra yıkadığım yaprakların uzun saplarını biraz kısalttım. Çok fazla yer kaplamaması için 10-15 tane üst üste gelecek şekilde demetler yaptım. Aralarda çıkan yırtıklarını veya hoşuma gitmeyen yaprakları kenara ayırarak bu şekilde tek tek hepsini seçerek demet yaptım ve masamın üzerine sıraladım arkadaşlar. Bu arada yapraklarımızı haşlamak için ocağımızın üzerine geniş bir tencere içerisine su alıyoruz ve suyumuz kaynadıktan sonra her litre için 2 yemek kaşığı tuz ekliyoruz. Ben 4 litre su kaynattığım için 8 yemek kaşığı tuz ekledim. Tuzumuz eriyene kadar şöyle bir karıştırıyoruz ve daha sonra hazırladığımız demetlerimizi bu tuzlu suyumuzun içerisinde çok fazla bekletmeden hemen şöyle arkalı önlü çevirerek rengi değişene kadar haşlıyoruz arkadaşlar. Eğer çok uzun bekletirseniz, tamamen sararması için beklerseniz yapraklarınız eriyebilir. Hemen renginin değişmesi yeterli olacaktır arkadaşlar. Bakın tamamen sararmadı bile. Hafif biraz yeşilliği bile var ara katlarında. Ama o zaten sıcağıyla bir tarafta beklerken sararıyor. Onun için sakın çok uzun haşlamayın arkadaşlar. Arkalı önlü çevirmeniz, renginin değişmesi yeterli.
Yapraklarımı haşlarken yan taraftaki küçük tencerede de kavanoz kapaklarımı kaynattım arkadaşlar. Kavanozların ağzına sıcak sıcak kapatabilmek için daha güzel tutuyor o zaman. Bütün yapraklarımın hepsini birden haşlamadım arkadaşlar. Bir kavanozu dolduracak miktara gelene kadar yeterli olduğunda haşlama işlemini bıraktım. O haşladığım kadarını kavanoza doldurdum ve daha sonra tekrar haşlamaya devam ettim. Bu şekilde olduğu zaman yapraklar soğumadan sıcak sıcak direkt kavanozumuza yerleştirmiş oluyoruz ve kapağını çok daha güzel tutuyor arkadaşlar. Aynı zamanda bütün yaprakları haşlarsak altta kalan kısımlar daha fazla yumuşayacaktır. Onun için her bir kavanoz için haşladım. Tenceremin altını kıstım ve daha sonra yapraklarımı doldurup ikinci kavanozumun yapraklarını haşlamaya geçtim arkadaşlar. Haşlayıp hazırladığımız yaprakları hemen sıcaklığı geçmeden, yapraklarımız soğumadan her bir demeti alıp kenarlarını içe doğru katlayarak sap kısımları içeride kalacak şekilde rulo yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bütün yapraklarımızı hazırladıktan sonra kavanozumuza yerleştiriyoruz. Kavanozlarımız temiz kaldırıyoruz mutlaka ama bu tür kışlıklarınızı yapmadan önce sıcak ve sirkeli suyla mutlaka temizlemenizi tavsiye ederim. Ve ağız ve diş kısımlarını çok iyi kontrol edin. Bakın burada küçük bir çıtlak var mesela. Bu tarz kavanozları asla kullanmayın. Çünkü oradan hava alacağı için yaptığınız kışlığınız bozulacak. Sonra mesela ben her şeye çok dikkat ettim ama neden kışlığım bozuldu, içine yaptığım işte konservem, turşum bozuldu diye düşünüyoruz ya arkadaşlar. Bu tarz kavanoz kırıklarında hava alacağı için mutlaka çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yaprağımı kavanozuma bir sıra yerleştirdikten sonra üzerine bir tatlı kaşığı, küçük bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve tekrar bir sıra yaprak daha diziyorum. Bu şekilde bu dizdiğim yaprağın üzerine de tekrar yine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve bu işlem kavanozum dolana kadar devam ediyorum. Siz videomu izlerken arkadaşlar bu yaprağı kışın nasıl kullanacağımızı da anlatmak istiyorum. Ben sarmamın içini hazırlamaya başlamadan önce kavanozumu açıyorum ve yapraklarımı ılık suyun içerisine basıyorum. Daha sonra sarmamın içini hazırlıyorum. Bu kavanoza çok fazla tuz koymadığımız için o süreçte yapraklar fazla tuzunu atıyor. 1-2 kere de yıkadığım zaman yeterli geliyor arkadaşlar. Eğer yapraklarınız sertse 1-2 dakika haşlama yapabilirsiniz.
Sarma yaptıktan sonra eğer kavanozunuzda yaprağınız arttıysa üzerine biraz daha tuzlu su yapıp buzdolabında saklayabilirsiniz. 10-15 gün hiçbir şey olmayacaktır açıldıktan sonra. Daha uzun saklamak isterseniz de suyunu süzdükten sonra bir buzdolabı poşetine koyup derin dondurucuya atabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yaptığım kavanozlar 2 yıl kalsa bile hiç bozulma olmuyor. Kesinlikle güvenerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Her yaprağı koyduktan sonra kavanozumuzu sıkı sıkı bastırıyoruz. Arada hem hava kabarcıkları kalmıyor hem boşluklar kalmıyor arkadaşlar. Bastırdıkça da yaprağın içerisindeki su kavanozu da dolduruyor. Bakın ekstra hiçbir su ilave etmedim. Tamamen yaprağımın haşlandığı kendi suyu arasında kalan kendi suyu. En üst katına da tekrar bir kaşık daha tuz ilave ettikten sonra tencerede kaynattığımız sıcak kapağımızı alıp güzelce kapağını kapatıyoruz kavanozumuzun. Birkaç tur geriye çevirip sıktırıyoruz sıkıca ve yaprağımız hazır arkadaşlar. Bakın dolu dolu bir kavanoz. Bu şekilde sıcağıyla kapattığımız kavanozlarımızı bir mutfak bezinin üzerine ters çeviriyoruz ve üzerini güzelce örtüyoruz. Bir gece hiç kımıldatmıyoruz kendi halinde soğuyana kadar. Kapakların ortası çökmüşse kavanoz kapaklarımız tutmuştur. Eğer yukarı doğru kalkıksa tutmamıştır. O zaman bir tencereye su koyup birkaç dakika kaynattıktan sonra tekrar ters çevirirseniz arkadaşlar kapakları tutacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi asma yaprağını saklamanın ikinci yöntemini göstermek istiyorum size. Bu yöntemde sizlere kuru basımı anlatmak istiyorum. Bu sefer yapraklarımızı kesinlikle yıkamıyoruz. Hiçbir şekilde ıslatmıyoruz arkadaşlar. Yapraklarımızı yine tek tek kontrol ediyoruz ve uzun saplarını biraz kısaltıyoruz ama tamamen sıfırlamıyoruz. Eğer saplarını tamamen sıfırlayarak alırsanız arkadaşlar yaprak kendini besleyemeyeceği için o kısımda çürümeler, kararmalar olabilir. Ben sarmayı yaparken tamamen sıfır almayı tercih ediyorum. Yapraklarımızın kısalttığımız sap kısımlarından şöyle bir tutam kadar kavanozumuzun altına yerleştiriyoruz arkadaşlar öncelikle. Daha sonra yapraklarımızı beşerli gruplar yapmıştık ya, elimize alıp videoda gösterdiğim şekilde katlayıp güzelce kavanozumuza yerleştirmeye başlıyoruz arkadaşlar. Sıkı sıkı yerleştirmek bunda önemli çünkü tuz yok, su yok, haşlamak yok. Tamamen kuru kuruya bu şekilde yerleştireceğimiz için yapraklarımızı hava almaması da çok önemli arkadaşlar. Mümkün olduğunca bastırarak kavanozumuza yapraklarımızı yerleştiriyoruz arkadaşlar. Tamamen dolana kadar. Bu sistemde tuz kullanılmadığı için yapraklar açıldığı zaman sanki taze yaprak sarıyormuş gibi çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Kesinlikle bunu da denemenizi tavsiye ederim.
Güzelce kapağını önce 2-3 tur geri çevirdikten sonra sıkıca kapatıyoruz ve kuru basım yaprağımız da hazır. Bu şekilde hazırladığımız kavanozlarımızı tezgahımıza ters çeviriyoruz ve birkaç gün kontrol ediyoruz arkadaşlar. Eğer üstte bir kararma yoksa ve yapraklarımız güzel bir şekilde sarardıysa güzelce kilerimize kaldırabiliriz. Bu şekilde hazırladığımız yapraklarımız 2 yıl dursa da hiçbir bozulma olmuyor. Güvenle tüketebilirsiniz arkadaşlar. Kış için asma yaprağı saklamanın bir diğer ve pratik yöntemi de derin dondurucuda saklamak. Bunun için bir tencereye suyumuzu alıyoruz ve suyumuz kaynadıktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyip tuz eriyene kadar karıştırıyoruz ve daha önceden yıkayıp saplarını kısalttığımız, demet demet hazırladığımız yapraklarımızı bu tuzlu suyun içerisinde arkalı önlü hızlı bir şekilde çevirerek hafif rengi değişene kadar güzelce haşlıyoruz arkadaşlar. Çok uzun süre haşlamamak gerekiyor. Derin dondurucuda bekleyecek ürünler çok haşlamaya maruz kalırsa daha fazla yumuşayıp erirler. Bunu unutmayalım ve hemen bu haşladığımız yaprağı bir kenarda beklettiğimiz soğuk suyun içerisine alıp şokluyoruz. Bu soğuk suyumuzu da sık sık değiştirelim arkadaşlar. Çünkü bir iki kere koyduğumuz zaman sıcak yaprağın etkisiyle suyumuz ılıklaşıyor. Onun için sık sık kenarda beklettiğimiz suyumuzu tekrar yenileyelim. Soğuk olmasına özen gösterelim arkadaşlar. Bu şekilde yapraklarımız bitene kadar hepsini haşlayıp hazırlıyoruz. Eğer dondurucunuzda yeriniz varsa gerçekten çok güzel bir yöntem. Benim dondurucuda yer sıkıntım olduğu için bu şekilde çok fazla yapamıyorum. Ancak birkaç poşet şeklinde koyabiliyorum. Bütün yapraklarımızı hazırladıktan sonra şimdi poşetlerimize yerleştirme vakti arkadaşlar. Ben poşete yerleştirirken haşladığım demetlerimi ortadan ikiye katlayarak yerleştiriyorum ki çok fazla kenarları yaprakların dondurucuda kırılmasın ve çok yer kaplamasın diye. Bu şekilde ikiye katlayıp birbirinin üzerine hafif verev bir şekilde koyuyorum. O zaman istediğim kadar da alabiliyorum. İlla bütün poşeti kullanmama gerek kalmıyor. Bir iki demetini çıkarıp sadece o kadarını kullanabilirsiniz. İhtiyacınız kadarını kullanmak daha kolay oluyor ve çözdürmesi de daha kolay oluyor arkadaşlar. Bu şekilde poşetlemenizi tavsiye ederim size de. Bu şekilde buzdolabı poşetine koyduğum yapraklarımı hazırladıktan sonra güzelce içerisindeki havayı alıp ağız kısımlarını kapattıktan sonra dondurucuya kaldırıyorum. Dondurucudaki yaprakları kullanmadan önce eğer vaktim varsa önce çıkarıp kendi kendine çözülmesini bekliyorum. Vaktim yoksa da suyun içerisine koyduğum zaman çok hızlı bir şekilde yapraklarım açılıyor zaten arkadaşlar.
Çok pratik bir yöntem. Eğer dondurucuda yeriniz varsa mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bugün ben sizlerle kış için asma yaprağı saklama yöntemlerimden 3 tanesini paylaşabildim arkadaşlar. Eğer fırsat bulabilirsem sizinle 2 farklı yöntemimi daha paylaşmak istiyorum. Sizler de asma yaprağını saklama yöntemlerinizi yorumlara yazarsanız yapmak isteyen arkadaşlar için değişik fikirler olabilir. Farklı yöntemlerimizi birbirimizle paylaşmış oluruz. Umarım tariflerimi deneyip beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Değerli yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.